Bu şekilde bu servis bence hiç olmamış. Bulgur pilavımıza değiyor yani.
Evet, aynısına katılıyorum.
Evet.
Onu ben gelir gelmez gördüm.
Hiç olmamış.
İkisi konuşuyordu dedim hadi söz bölmeyeyim dedim.
Yo, daha ben de bakmadım. Evet, aynen katılıyorum kesinlikle.
Aynen. Bir de sanki Zuhal Hanım pilav yanmış gibi mi? Bana mı öyle geliyor? Ben mi buradan öyle görüyorum? Daha bana gelmedi ama.
Sor.
Evet, şöyle söyleyeyim.
Yanmış gibi sanki pilav.
Ben bunun altını kapattım. Kayınvalidem ocakların altını yanlışlıkla açmış.
Ha?
Evet yanmış bu pilav ya.
Tekrar servis açar mısınız?
Açacağım hemen.
Şey. Aa, siz mi yaptınız Sevtap Hanım?
Evet.
Niye?
Yanlışlıkla ötekini yapayım diye ötekini
Evet, yanlış yanık.
Yanmış pilav resmen gözüküyor.
yaptım.
Ben geriden gördüm yani yandığını.
Yandı mı?
Evet.
Sağ olun, geçmiş olsun. Evet Sevtap
Peçeteyi alayım.
Biz de alabilir miyiz canım?
Hanım, yapılacak hata mı bu? Sağ ol canım.
Peçeteyi alayım.
Yok kalsın, sağ ol.
Tamam kalsın. Tamam.
Aa, bakmadınız mı yanıp yanmadığına?
Evet.
Ah bu kayınvalideler.
Kısık ateşteydi.
Yakmışın kızın pilavını.
Evet.
Seninkinde yok galiba Esra Hanım.
Hay Allah.
Benimkinde yok.
Benimkinde var, şeyde var.
Sadece yanık kokusu var.
Çok hafif şuralarda bir karalıklar.
Yanık tadı yok aslında. Ben tadına baktım.
Koymadın yanıklarından inşallah çok fazla.
Koymadı.
Dibi mi tuttu?
<laughs> Evet, dibi tuttu. Ama yanık
Üstten üstten yaptı.
Yanık değil de dibi tuttu yani.
kokusu, yanık kokusu, yanık tadı yok.
Anladım.
Ben de tadına baktım.
Ama keşke bu şekil getirmeseydin iyi olurdu.
Yeniden yapsaydın keşke dakikan varsa.
Vaktim kalmadı. Ben
Bir daha pişirseydin.
Vakit kalmadı. Evet, biz de
Yanık gelmiş
baklavanın hamurunu kendim açtım.
düşündük.
Zuhal Hanım, yanık hep.
Oklava baklavası yaptı bize, sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Büzgü baklava biliyorsunuz. Ona geleceğiz daha ama ana yemeklerimiz diyelim.
Zuhal Hanım pardon lafınızı kestim ama.
Ne oldu?
Güveç de yanmış.
Ha?
Evet, etler yanmış Zuhal Hanım.
Yanmış.
Ha daha tatmadım ben.
Yanık kokusu geliyor.
Ben de onu göstermek için bekliyordum.
Ya
Etler de yanmış.
Evet, evet, doğru.
yedikten sonra gerçekten yanık kokusu geliyor Sevtap Hanım.
Yanmış zaten, etler yanık.
Yanmış.
Pilav da kokuyor, yanık kokuyor, evet.
Onun için göstermek için bekledim de yanık etlerimiz.
Yani özür dilerim ama bunu söylemek zorundayım.
Tabii ki, tabii ki haklısınız, gözüküyor yani.
Gerçekten yani yedim, yanık kokuyor.
Tamam.
Pilav da yanık kokuyor.
Evet.
Moralim biraz tabii ki bozuldu. Ama zaten ben kayınvalidelerin yemeklere değil, insanlara göre puan verdiklerini düşünüyorum. Hayırlısı.
Etiniz nasıl yandı?
Onu bilmiyorum. Nasıl yandığını söndürdüm. Kenara koymuştum ben onu. Son bıraktığımda herhalde ısıtsın diye koyunca büyük normal güveçte pişirdim.
Büyük güveçte pişirdi değil mi? Gördüm, güvecini de getirmişti.
Evet yanmış, haklısınız.
Hatta tebrik ettim. Haklısınız diyor.
Evet yanmış. Şimdi diyemem hanımlara bir şey.
Ay Allah.
Diyemem. Çok güzel.
Bir de tuzsuz Zuhal Hanım, hiç lezzet yok yani.
Sevtap Hanım, siz zaten 4-5 gündür konuşmuyordunuz. Kendi gelinizde mi de mi konuşmadınız, bakmadınız, ilgilenmediniz?
Hayır, kendi gönlümde konuşacak bir şey yok şimdi. Gerçekten dediğim gibi.
Yani her gelen tabakta bir sorun çıkıyor ama.
Evet haklısınız.
Etin niye yandı?
Yani gelinize bağ konuşsaydınız,
Eti güvecin
Etim aslında yanmadı da ben eti hiç susuz pişirdim.
susmayaydınız.
Etin kendi suyuyla pişirdim. Hiç yağ koymadım. Hiç su koymadım, pardon, çok özür dilerim.
Bir tane salata alabilir miyim yavrum? Oraya verdim ben.
Sonra?
Yani tam tekrar ısıttığımız zaman herhalde birazcık dibi tuttu. Ama onda da yani yok pişirirken
Ha pişirirken yakmadın, ısıtırken.
ısıtırken.
yanmadı. Çekti hatta kamera.
Evet böyle bırakmamıştım son anda da.
Gamze bir de ben şey dikkatimi çekti canım pardon Gamze.
Buyurun dinliyorum.
Yani pilavla keşke bak şey güveç böyle de yapışmış yani sonuçta.
O şey belki sunum esnasında uzatırken.
Ama hayır tabağında keşke bunu bunun içine koymasaydın.
Yani hiçbirinde şey yok.
Yandığını haklısınız, evet.
Hepsi fiyasko.
Bayram valla takdirlerine bırakıyorum. Şu an çok bir şey demem doğru olmayacak.
Diyecek şimdi gerçekten.
Çünkü tatlarına ben bakmıyorum. Hiçbirinizin gelinin yemeklerinin tatlarına bakmadığım için iyi veya kötü kimse hakkında yorum yapmak istemiyorum.
Vallahi canım
Doğru hak.
lafını böldüm kusura bakma. Senin kayınvaliden benim geliniminkileri beğenmedi ama kusura bakmayın sizinkilerin de kalır yanı yok yani. Fiyasko hepsi de.
Aslında lezzetleri güzel gibi tutmamış olsaydı lezzetleri içine her şeyini koyduk ama
Hayır, hiçbir şekilde lezzetlerini beğenmedim. Ben beğenmedim.
Esra Hanım'a
Yanık.
evet yanınca
katılıyorum, hiç olmamış.
Yanık salata deseniz ekşi, pilav
haklısınız konunuzda.
Ha, tattınız mı salatadan?
deseniz tattım Zuhal Hanım.
Ben de tattım.
Olmamış mı?
Olmamış.
Eşki bir de tuzlu.
Evet, ekşi, tuzlu. Et deseniz yanık zaten.
Düştü canım.
Pilavda yanık kokusu var.
Pilavın pişmesi, tadı olmamış.
Demek ki hayır olmamış. Büyük konuşmamak lazımmış.
Hay Allah.
Olmamış.
Özlem Hanım.
Ya, yani Zuhal Hanım yanık kokuyor. Bu da yanık kokuyor. Sade tuzsuz. Çok eşki, birazcık da tuzlu.
Hayır şey salatada pardon Zuhal Hanım salatada değişik acılık var.
Ekşi ve tuzlu salata yanık kokuyordu.
Marulundan mı?
Evet, o acılığı ben de aldım.
Evet.
Ben de aldım. Ben de herhalde dedim ki zeytinyağım belki. Has bir zeytinyağı.
Yok yok marulunda bir acılık var.
Bazen böyle taş sıkma
Salata acı.
Yok, içinde marul var.
zeytinyağlar var.
Başka havuç olabilir.
İşte marulundan bir acılık var diyorum. Salatada acılık var.
Ben de aldım onu.
Evet olabilir.
Bak Aynur Hanım'a katılıyorum yani.
Marul da olabilir.
Marulda mı acaba? Bir şey, bir acımtırak bir tat var evet.
Bilmiyorum bir acılık var.
Ben zeytinyağı, bazı zeytinyağlar çok az böyle keskin olur ya tadı belki.
Yok zeytinyağı değil Zuhal Hanım.
Değil değil mi sanki?
Değişik bir tat var.
Zeytinyağı değil. Aa.
Yemek nasıl Fatoş Hanım, madem söz aldınız?
Yemek yani maalesef özür dileyerek söylüyorum olmamış.
Devam edin. Tat falan, lezzet.
Hiçbir şey yok. Hiç şey, ana yemekte özellikle yanık kokusu var ve hiç yani baharat tadı hiçbir şey alamıyorum.
Ah o güveci pişmeden evvel görecektiniz.
Katılıyorum.
Yağını koydu. O soğanlar, o canım löp löp dana etleri.
Ama yani neden bir yanlışlık oldu.
Sarımsağı, şeyi, karabiberi falan, biberleri.
Sarımsağı malzemelerin hepsi çok dört dörtlük kondu yani. Bir de yağlı kağıt kapadık ağzını.
Yani çiğken çok iyi görünüyordu.
Dört dörtlük koymuşsunuz ama bu maalesef dört dörtlük olmamış.
Peki kontrol etmedin mi tatlım?
Ya Zuhal Hanım şimdi açıkçası bunların kontrolü kayınvalidemdeydi.
Isıtırken.
Yapmamış demek ki.
Yok, kontroller yapıldı da bu sonradan herhalde.
Keşke baksaydı olmuş.
Pilav da aynı şekilde onun kontrolündeydi.
Evet.
Ama şimdi bu kontrolü kayınvalidene bırakmayacaksın, sen edeceksin.
Et de.
Hani ama şimdi bunda onun bir, evet pilavı o açmış altını, onu kabul ediyor.
Şimdi bazılarında tabii.
Ama sen dedin ki bunu ısıttığım sırada tutturdum herhalde dibine. Onu kayınvaliden nereden bilecek?
Yok yani normalde evde de provada çek yani tekrar yaptığımda güzel oldu.
Zuhal Hanım.
Evde ısıttığımda dibi falan tutmamıştı.
Hayır hayır, şimdi sen dedin ya bunu, ben bunu pişirdim, pişirdiğimde yakmadım.
Yok yanmadı.
Tekrar ısıtmak için işte o zaman kayınvaliden müdahale edemez ki
Ha,
Evet,
ısıtmaya, o burada zaten.
yok hani hiç suyu yok bile hani o anda o çünkü tadına
erken konmuş biraz.
Niye azıcık koymadın su dibine birazcık?
baktırdı. Hiç fark etmedim yani.
Fark etmedin. Ana yemeğini pişirirken fark etmedin.
Yok o ciğerleri kızartırken onun da altını açayım ısınsın diye düşündüm ama işte fazla açmışım.
Aynur Hanım.
Pilav yanmış. Salçası falan fazla olmuş. Rengi fark edildiği
Rengi güzel
Yo,
gibi çok.
aslında.
lezzeti aslında güzel pilavın bak.
Ha, lezzeti güzel.
Onu da söyleyeyim ha. Lezzeti güzel.
Yandığını kabul ediyor.
Çeşnisi, şeyleri, pişme şeyi.
Ha.
Sadece yakmasaymışsın.
Evet, ben pilavıma güveniyordum.
Pilavın güzel güzel. Salçası malçası güzel.
Rengi falan güzel, evet ben de katılıyorum.
Etini susuz pişirdiği için güzel pişmiş. Ama tat yok.
Evet.
Böyle orantılı olmamış yani. Tadı yok.
Yakmış çünkü.
Hı hı.
Yakmayaymış. Bütün lezzeti şeyi gitti, kurudu gitti.
Salatası da acı zaten.
Bir de dana eti, kuzu da kullanmamış.
Acı acı.
Aslında orada da hatalıydın. Bence kuzu kullanmalıydın. Güveçte kuzu çok güzel gider.
Daha yumuşak olurdu.
Kokar diye endişelenmiş ama ben de dedim ki defne yaprağıydı, kekikti falan absorbe eder onun kokusunu.
Kokar diye endişelen.
Sarımsak falan koydun mu gidiyor onun kokusu.
Koydu sarımsak, soğan çok güzel döşedi.
Hayır, kuzu etinde diyorum kokusunu alırdı. Defne yaprağı,
Evet.
Ben orada da
sarımsak.
Dana biraz sert oluyor ister istemez.
kayınvalidem. Orada da kayınvalidemin şeyine geldim. O kuzu eti kullanmayalım kokar dedi.
Hayır kokmaz. Pazartesi benim gelinim
Ay, sizi İzmir'de
Evet, hiç kokusu yoktu gerçekten.
yaptı.
Hatta ben biraz kuyruk
Hiç kokusu yoktu kesinlikle.
büyük bir hesaplaşma bekliyor.
koyacaktım.
Evet.
Yok.
Hay Allah.
Ağlamıyor bak senin gelinin gibi.
Salatası da acı gibi böyle.
Efendim?
Aynur'un gelini gibi ağlamadı bak kızcağız.
Yok, sizlerle tanıştım.
Ama siz çok eleştiri
Ağlanacak bir şey yok.
Ay canım benim, çok da şekersin.
yaptınız benim gelinime yani baskı uyguladınız yani.
Yo buna da yaptık. Bak
Ay
Ağlanacak bir şey yok ki
beğenmedik
olmamış bastıra
burada.
beğenmedik dedik.
bastıra söylediniz. O yüzden benim gelinim de
Evet.
Nasıl bastırıyor ya?
ağladı.
İyi de kızım bütün yemekleri yanmış, hiçbir şeyini
Zaten mutfak...
Yani.
beğenmediniz. Bak ne kadar güzel gülümseyerek anlatıyor.
Hayır mutfakta da bebeğinin
Hiç ağlıyor mu çocuk bak?
Bravo, aferin sana.
falan resmini gördüm.
Hayır, hepiniz.
Ona da üzülmüştü.
Alkışlıyorum.
Alkışlıyoruz.
Zaten
Evet Gamzeciğim, gerçekten
Gerçekten alkışlıyorum.
Moral olsun gelinimize.
ağlamadım. Evet, tebrik ederim.
Alkışlıyorum.
Evet.
Tavrından dolayı,
Evet.
çok
yaklaşımından ve kabulleniyordu.
Evet.
Evet
Evet.
Evet.
maalesef bakın çok vahim bir durum var burada.
Evet.
Maalesef ana yemeği gitti. Ara yemeğinde hiçbirimiz beğenmedik.
Olabilir tabii ki.
Yani burada bak salatan da güzel ama bir acılık var, o da niye bilmiyorum artık. Hani bir şey mi var içinde?
Evet.
Pilavın da tadı güzel. Salatan da fena değil o hafif acılığın ama işte şunu da yakmayaydın ah.
Bugünkü masa gerçekten çok kötüydü. Üzülerek söylüyorum. Ana yemek yanıktı. Yanık kokusu vardı. Bulgur pilavı yanıktı. Ben sadece bugün bir taratoru beğendim. Havuç taratoru.
Ağlamama gerek yok. Yarın bir gün çocuğuma ana olsun diye çıktım. Kazanıp kazanmamak değil. Burada güzel bir duruş sergilediğimi düşünüyorum. Yarın evladım izlediğinde de annesiyle gurur duyacağına inanıyorum. Hiç kimseyle tartışmayı da düşünmüyorum. Hiçbir gelinle de. Çünkü onların menülerini ben tatmadım. Kayınvalidem tattı. O insanlara herhangi bir yorum yapmayı düşünmüyorum. Yok hak etmiyordunuz, yok şöyle yok böyle demeyi düşünmüyorum. Tatlım oklavadan çekme tatlısı. Oklavadan bükme tatlısı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.